E, zanlarımızdan, zanlar daha aşağıda tasavvurdan, yüzde doksan dünyevi tazikattan vallahi sıyrılır. Bir misal vereyim. Ee, arabadasınız, burada yapayım. Daha, arabayı daha yok. Termometreyi gösteriyor. Eksi beş. Ama arabada artı yirmi üç. Şimdi o onu gösterdi diye şimdi eksi beş midir içerisi? İçeriği istediğiniz gibi yapıyorsunuz değil mi? Ama alet dışarıdan haber veriyor.
İçeride hususi cenneti.
Ha, ha, şimdi o alet var ya, termometre. Gösteriyor. Orayı gösteriyor. Peki orada mısın? <laughs> Ne üşüyorsun ha? Ne kadar? Abi eksi beş derece. Lan eksi beş derece dışarısı. Dışarıyı bize gösteriyor. Sizinle misafir. Adam oturdu. Oraya buraya sihirle oynuyor. Orayla buyla meşgul oluyor. Masanla meşgul oluyor. Bu arada hastalığını söylüyor. Dur lan rahat dur. Yani e, etkiliyor. Haletleri etkiliyor. Şimdi arabada gene gelelim. Arabada artı yirmi üç derece, dışarısı eksi beş. Eksi beş. Peki içeride üşümenin lüzumu var mı?
Deli üşümüyor abi, ben gördüm. Arabada titriyordum. Kar yağıyor. Hiç o keyifli keyifli oturuyordu gömlekle. Aynı şey ya, akıl kandırıyor.
Ha, şimdi demek ki alet dışarıyı gösteriyor. Burada da üşür. Adama öyle bir telkin yaparsın ki aç bile olur. Daha sofrada yeni kalktı. Ha? Şimdi akıl dışarı içeriye, içeriği dışarıya taşıyan bir alettir. Alettir. Akla bağlı olduğunu güzel yaşama şansı yok. Bazen akla karşıya tam ha oraya okuduk. Çünkü iz'an dimağ kalbe bağlar.
Okuduk abi. Kır- Kırmızı yerdeyiz.
Ha, ha. Akıl bir alettir. Bir taraftır.
Abi sayfa kaça okuyoruz? Özür dilerim.
üç yüz elli sekiz.
üç yüz elli sekizin sonu.
Akıl bir alettir, bir taraftır. Tasdik ise ilimdir, iltizamdır. Bak, akıl bir alettir. Bir taraf olarak gözüküyor. Tasdik ise ilimdir, iltizam olarak gözükür. Akıl tasdikten, tasdik akıldan ayrılmaz. İz'an da kalpten ayrılmaz. Dima, diman iz'an mertebesi ve sonrasından sonra batın tarafı başlıyor dimağın. Dimağın iz'an mertebesine gelmemişse enfusi geçemez. Bir insan dimağın enfusisine, şey, dimağın izanına gelirse enfuse geçmiş olur.
İzana kadar afak o zaman abi.
Afak da değil de yani şey mesela e, ilim var ya tasdikte.
İtibar
Hem hariç ilimde var hem bat, batın ilimi var ama dolaşma şansı veriyor sana izan. Enfüsçi değildir. Enfüsçiler izancıdırlar. Yani izan mertebesinde de bulunabiliyor. Ee, bak, diman izan mertebesine gelmişse bu insan, enfüse ha, gelmemişse, enfüse geçemez. Gelmişse geçmiştir. Ölçü o. Enfüs de meşgulsa izandadır. İltizam olan İslamiyet'i münafık da yaşar. O fiilin kalbi bağı, koridoru izandır. İzan olursa samimi Müslüman denir. Peki iltizamdan aşağıdadır. O zaman anlattık ki dimadaki birim illa o ondan o ondan değil, mustakil de çalışıyormuş.
Değil. Evet.
Çok şey oldu.
Şey ilginç.
Farklı yani.
Evet.
Bunu sanki sözlerdeki şeyde söylüyordu yedi yüz küsürüncü sayfada.
Hı hı.
Tam nasıl o metin?
Neydi neydi? yedi yüz altı mı?
Her birinden çıkar bir halet diyor.
Her birinden çıkar bir halet diyor.
iki yüz, evet. yedi yüz, yedi yüz altı.
yedi yüz altı.
Her birisinden çıkan bir halet.
Haletler müstakildir zaten.
Mesela şöyle. Mesela namaz kılar. Namaz iltizamdandır. İltizam izanın üstündedir.
Olsa haleti farklı.
Tamam mı? Müstakil çalışabiliyor. Ama birbirini, sonra baktım ki birbirini besleyerek çalışan ol, olunca o zaman külli adam oluyor.
Ee,
Cüziyetten külliyete geçiyor. Yani cüzi nazarını cüzi hadiseden eğer bütünsel sıraları aktif etmişse cüzi nazarını cüziyetten külliye götürüyor. O zaman cüzi hadiseye külli bakıyor. O cüzi hadise de külli oluyor.
İzanda çalışıyor yani değil mi abi müstakil?
Evet.
hepsi aynı anda çalışırsa takva o oluyor işte.
Yani külli işte.
Külli oluyor.
Bak bir daha. Bu cüzi. Siz olayın arkasını önünü bilemezseniz onun adı cüzidir.
Hı hı.
Anladık. Cüzi hadise demek önünü arkasını bilemedin mi o cüzidir. Bu lazım bize. Ön arkası bilinmeyen şey hepsi cüzidir. Cüzi derken hani böyle e, bir bu, bu da bir cüzidir. Bunu imal eden fabrika da cüzidir. Koca.
Ama onun evveli ve ahirini düşünürsen külli oluyor. Bir karınca cüzidir ama Allah ile ve ahiretle düşününce, evvel ve ahiriyle düşünürsen o külli oluyor. Sana bu bu şeyi veren dimağ meratibinin birbirini bağlanması nispetinde oluyor. Birbirini aktif etme nispetinde oluyor.
Hmm.
Tahayyül tasavvura, tasavvur hepsi müstakil çalışıyor. Tahayyül çalışır. Adamın iltizamı çalışıyor. Öğle namazını kılıyor. Münafık. İltizam değil mi namaz kılmak?
Evet.
Öte yukarı çalışıyor. Ama izanı yok. İltizamı var, izanı yok. Hani şeyde söylüyor ya, e, işaret icazda. Yakini var, tasdiki yok. Tasdiki var, izanı yok. İzanı var, hani var ya böyle mertebe. Kaçtı? O, he yani o işaret icazda, işaret icazda.
Vicdani izanı yok diyor.
Bu yani. Bu, bu meseleyi bilmesen orayı çözemezsin. İzanı yok de, tasdiki yok de, işaret icaz. Ee, e, ha.
altmış yedi.
Okur musun abi bak şimdi.
Ee, hemen şu altmış altı.
Namaz da külli ubudiyet.
Tabi
Aslında yani kıldı da namaz da biraz şey oluyor.
Küfür iki kısımdır. Bir kısmı bilmediği için inkar eder. İkincisi bildiği halde inkar eder. Bu da birkaç şubedir. Birincisi bilir lakin kabul etmez. İkincisi yakini var lakin itikadı yoktur. Üçüncüsü tasdiki var lakin vicdani izanı yoktur.
Ya.
Almışsınız.
Ha?
Var notlarda.
Nokta var değil mi?
Var var ileride.
Ha, ileride gelecek herhalde. Tamam. Ee, işaret altmış yedi.
Bunların bunların hepsi kafir e, dimağ mertebelerinde ilerleyebiliyor ama tasdikten çıkan e, iltizamı kullanabiliyor.
altmış altı altmış yedi abi.
O da izanmış gibi belki bize e, gözüküyor.
Ha, şimdi kısacası dimağın her bir mertebesi tek tek çalışabiliyor.
Vicdan da böyle midir abi? O da tek tek öyle çalışabilir mi yani?
Çalışabiliyor.
E, kalp çalışmayan bir şey yok mu? Yani nasıl bir yerden böyle
Yani şöyle bak. Adamın e, mesela fetret ehlidir. Hatmedilmemiş. Kafirdir ama vicdanı tam bitmemiş. Çok ilginç.
İnsaf oluyor bazılarının abi.
He. Yani latife insaniyeti kısmen çalışıyor kalpteki. Şöyle oluyor. Ee, bu bize şunu gösteriyor. Dimağın yedi mertebesi var ya. Hepsi müstakil çalışmakla beraber eserleri var. Fakat onu kalbe taşıyan izandır. Bütüne getiren.
Ama tek tek çalışıyor, üniversite diploması gibi. Bir de bir de o birbirine bağlanıp bütünlüğü taşıyarak bir şey çalışıyor. Mesela diyelim ki iltizam, tahayyülü, tasavvuru, taakkulu vesairesi hepsini aktif ederek iz'an olmuş.
Abi.